Eğer tarikatlar, cemaatler, Kur'an ve sünnette belirtilmemiş olan detay meselelerle ilgili farklı düşünüyorlarsa bu normal. Ama ana meselelerde farklı düşünüyorlarsa Kur'an var, hadis var. Buna rağmen onun dışına çıkıyorlarsa tabii ki bu kabul edilemez. Şimdi mesela bu ülkede nice insanlara zulüm yapıldı. Bunları konuşmak, mazlumun yanında yer almak gerekmez mi? Bunları konuşmazlar. Bir siyasete karışmıyoruz diyorlar. Bu din, din. Bu dinin bir parçası. Mazlumun yanında yer almak olmalısın, zulme karşı gelmelisin. Bu din, din. Bu siyaset değil. Bu AK Parti, CHP, MHP meselesi değil. Bu din, din bu. Sen bu konuda da konuşmuyorsun. Sen hiçbir konuda konuşmuyorsun. Sen korkaksın. Sen hakikati söylemeyen bir adamsın. Sen devletle karşı karşıya gelmemek için Allah'la karşı karşıya gelen birisisin. Doğruları söyleyen bu dünyada bedel öder. Doğruları söylemeyenler de ahirette bedel ödeyecekler. Tercihini yap.